Günaydın Civan Mert.
Günaydın Müge Hanım.
Parfümün ne kadar güzel kokuyormuş.
Müge Hanım.
Efendim?
Ben bir şey merak ediyorum. Zeynep'e bunu neden yaptınız?
Ne yapmışım?
Kolonya meselesi. Yani yatırdığınız parayı neden geri çektiniz?
İşle ilgili bir gereklilik diyelim sadece. Zeynep'le ilgisi yok.
Sizi anlıyorum. Ama bu Zeynep için çok önemli. Yani yıllarca bu formül için uğraşmış, çaba sarf etmiş, emek harcamış.
Yani hikayesi çok acıklıymış ama ortada bayağı büyük bir meblağ söz konusu. Riske atabilir miyim? Emin olamadım.
Daha önce emindiniz ama.
Evet. Ama şöyle bir gerçek var ki şu ara Zeynep'in aklı bir karış havada. Onun bu parayı çarçur etmesine izin verirsem babama bunu açıklayamam.
Peki geçen akşam sizi eski sevgilinizden kurtardığımda bana borçlu kaldığını söylemiştiniz.
Evet. Hala da borçluyum. Ne istiyorsan söyle.
Bunun karşılığında çektiğiniz parayı geri yatırır mısınız?
Peki. Ama bir şartla.
Peki babacığım. Tamam. Anladım, tamamdır. Maalesef Zeyno. Yani bu ay yüklü bir ödeme yapmışlar.
Dedem bana koskoca ilaç şirketini emanet ediyor. Her şey benim sorumluluğumda. Ben daha şu parayı bulamıyorum. Ne yapacağım?
Tamam üzülme, bir yolunu bulacağız.
Nasıl? Ne bulacağız?
Düşüneceğim.
Yok yani bu Civan Mert yalanından sonra bir de dedeme ben bu fiyaskoyu açıklayamam.
Zeynep, bunlar sana gelmiş.
Bana. Nereden çıktı bu ya?
Kuryeden, kuryeden çıktı.
Not var.
Ne yazıyor baksana.
Akşam saat sekizde sahildeki köftecide yazıyor. Kolay gelsin.
Herhalde bir tek senin anlayabileceği bir not.
Zeyno. Kızım sen harikasın ya. Nasıl yaptın bunu?
Ne, ne yaptım?
Ya haznedarlar bütçeyi arttırarak geri yatırdılar. Ne dedin sen bunun için Müge?
Nasıl yani?
Notla ilgisi olmasın.
Artık akşam gidince kendin sorarsın.
Ne oluyor?